Zamanlar iyi kötü yaşanır gider. Sanma bu yol sonsuza uzanır gider. Anahtar açmaz olur bir gün kilidi, Ne kalmışsa içinde paslanır gider. Kişi çıktığı yerden düşer ansızın, Bir salıncak boşlukta sallanır gider. Bir gün anlar her şeyin boş olduğunu, İnsan insanlığından utanır gider. Çöker omuzlarına birden gökyüzü, Ne bulmuşsa hepsinden usanır gider. Dönülmez bir yerinde yaşantısının, Her insan bir rüyadan uyanır gider. Bir gün gelir ümitler solar çaresiz, Sevenler, sevilenler aldanır gider. Anlarız her gerçeği son dakikada, Bir hançer bağrımıza saplanır gider.